A yüz bir aktüel ürünler otuz bir Ekim iki bin yirmi dört resmi kataloğunda değişik kategorilerde yine güzel ürünler var. Hep birlikte inceleyelim. Paşabahçe çok amaçlı kase bin dokuz yüz cc büyük hacimli yüz on dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litrelik hacmiyle yüz doksan dokuz T L. beş bölmeli saklama kabı iki litre hacimli kırk beş T L. Baharatlık var arkadaşlar, farklı bir ürün bu da kırk beş lira. Pratik basmalı rondo yedi yüz mililitre yüz altmış dokuz lira. otuz bir Ekim A yüz bir resmi kataloğunda Cem Nero ikiz balık tavası otuz iki santim çapında, artık malum balık sezonu da açıldığına göre, e, evlerde böyle balık kokuları gelmeye başladı. dört yüz yirmi dokuz lira. Renkli cam çerezlik sosluk nasıl kullanmak isterseniz on santim çapında on beş T L. Silikon servis tutacağı, silikon servis gereçleri ya da nihale var arkadaşlar. Burada da ne alırsanız yirmi beş T L. Gri ve kırmızı renk seçeneğiyle bu arada söyleyelim. Süzgeç üçlü, en küçüğü on iki, orta on yedi, en büyüğü yirmi iki santim çapında yüz kırk dokuz lira. English Home'dan yemek takımı on altı parçadan oluşuyor. Güzel bir deseni var. dokuz yüz doksan dokuz T L, tam da böyle çeyizlik ürünler arasında yerini almış diyebiliriz. dört katlı sepet var. Düzenleyici çeşitleri. Plastik ürünler değerli dostlar. Tekerlekli. İster biraz daha, e, dar ve geniş, isterseniz biraz daha derin olanı var. iki yüz yirmi dokuz T L hangisini arzu ederseniz. Saklama kabı seti üçlü. Küçükler altı yüz mililitre, büyük olan bir nokta dokuz litredir. elli beş T L üçlü set fiyatı. Hoş geldiniz yayınımıza, kanalımıza, videolarımıza. Destek için beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı unutmayalım. Çok çok teşekkür ediyorum her birinize. Hazneli sabunluk yirmi dokuz T L. Tantitoni pipetli çelik termos. Bunun bir bej rengi gelecek. Bir de böyle toz pembe mi, şeker pembe mi, öyle ona benzer bir şey bu. bir nokta iki litre hacimli dört yüz yetmiş dokuz T L. Bu benim çok hoşuma gitti. Tantitoni metal yemek taşıma kabı sekiz yüz elli mililitre üç yüz doksan dokuz T L, içinde paslanmaz çelikten iki bölme var arkadaşlar. Ee, böyle farklı bir ürün hakikaten. Emaye fırın tepsisi çeşitleri, ister kare böyle çizgili gibi, isterseniz farklı desenli, ister yuvarlak, ne alırsanız yüz kırk dokuz lira. Kare tepsi güzel desenleriyle elli T L, otuz iki otuz iki santim yaklaşık ölçüleri. Karma ahşap ürünler. Şimdi arkadaşlar burada isterseniz üçlü üçlü setler var ya, onlar kırk beş T L ya da havan var. Set olarak havan tekli, bu da kırk beş T L arkadaşlar, söyleyelim.
Kanatlı çamaşır kurutmalı, kalın borulu, böyle profil kısımları kalın, daha etli üç yüz doksan dokuz lira. Ütü masası yedi yüz kırk dokuz T L. A yüz bir otuz bir Ekim resmi kataloğunda kadife askı beşli üç farklı renk seçeneği var. seksen dokuz T L. Bunlardan var arkadaşlar, ben kullanıyorum. Kaydırmıyor. Gömlek, kıyafet, pantolon ne koyarsanız bu kadifenin de öyle bir güzelliği var. Bazen ahşaplarda, plastiklerde kaplama olmazsa kayıp gidiyor. Cam sıvı sabunluk üç yüz elli mililitre elli T L. Çöp kovası altı nokta iki litre hacimli kırk dokuz lira. Klozet fırçası az önceki kova ile aynı desende kırk dokuz T L. Pafu Sando ikili katlanır yataklı koltuk fiyatı yaklaşık sekiz bin T L. Kiwi portatif buharlı kırışık giderici yedi yüz doksan dokuz T L. Kiwi ayak masaj aleti. Şimdi şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu çok sık gelen bir ürün değil, ihtiyacı olanlara duyurulur bu arada. yedi yüz doksan dokuz lira. Aprilla erkek bakım seti beş yüz otuz dokuz lira. Kiwi şarjlı su pompası yüz yirmi dokuz T L. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi üç yüz kırk dokuz lira. Singer'den M on altı sıfır beş dikiş makinesi dört bin T L. Arzum Peta seramik tabanlı ütü iki bin dört yüz watt gücünde bin yüz doksan dokuz lira. Cam pipet altılı yirmi yedi T L. Saklama kabı böyle büyük göründüğüne bakmayın, dört yüz elli mililitre. Ee, küçük bir hacmi var. Fiyatı da on T L, plastik bir üründür. Yapışmaz buzluk yirmi dokuz lira. A yüz bir yedi Kasım iki bin yirmi dört tarihine kadar geçerli olacak bu arada bu indirimler. Boncuk desenli kaymaz tabanlı ikili klozet takımı iki yüz doksan dokuz lira. Kadife kaymaz tabanlı salon halısı beş metrekarelik sekiz yüz doksan dokuz lira. Kadife kaymaz tabanlı salon halısının üç metrekarelik olanı beş yüz otuz dokuz T L. Takı ve aksesuar organizeri çeşitleri. İsterseniz arkadaşlar böyle açık bölmeli olan var ya da yuvarlak, e, silin yuvarlak şeklinde, daireler şeklinde kapaklar kapanıyor. Düz bir görüntü elde ediliyor. elli dokuz lira. Ben açıkçası sağdakini daha çok tercih ederdim. Omix X dört cep telefonu beş bin T L. Beyaz eşyalarda Flavel'den çamaşır makinesi fiyatı sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Flavel'den beş programlı bulaşık makinesi yine fiyatı dokuz bin T L. Flavel'den buzdolabı on üç bin T L. A yüz bir mağazaları aslında genelde S E G markasını getiriyordu. Ama mesela bu hafta otuz bir Ekim Perşembe günü bir farklılık yapıyor. Flavel tercih etmiş.
Regal beyaz üçlü ankastre set var. Fiyatı on üç bin beş yüz lira, çeyizlik olarak böyle düğün evini düzeceklere duyurulur. Samsung mikrodalga fırın üç bin T L. M S yirmi ile başlayan bu ürünün kodudur. İnternetten, Google'dan, farklı mecralardan arattırıp detaylı özellikleri, fiyat analizini, mukayeseyi yapabilirsiniz. Vestel on bir kilowattlık kablolu elektrikli araç şarj istasyonu, fiyatı yaklaşık on beş bin T L. Evet, elektrikli aracı olanlara duyurulur arkadaşlar. English Home'dan ev tekstil ürünleri var. Mesela tek kişilik battaniye üç yüz elli dokuz lira, çift kişilik battaniye dört yüz elli dokuz lira, Silk Blue kız ve erkek çocuklar için soket çorap yedili ve pardon beşli altmış dokuz T L. Erkek Ottoman eşofman altı üç yüz kırk dokuz lira. Erkek Ottoman kapşonlu sweatshirt üç yüz elli T L. Erkek çocuklar için eşofman takımı dört yüz lirayken kadınlar için kapşonlu süper soft takım dört yüz T L. Süper soft dedi, kadifemsi, çok yumuşak bir dokusu var kumaşın. Erkek Ottoman bisiklet yaka sweatshirt üç yüz yirmi dokuz lira. Silk Blue erkek soket çorap beşli yetmiş dokuz T L. Dekorlu kokulu mum çeşitleri yetmiş dokuz lira. High Level'dan altmış beş inçlik Smart T V on yedi bin beş yüz lira. Toshiba dört K Ultra H D Android televizyon on altı bin T L. Onvo elli inçlik L E D televizyon on bir bin T L. Lenovo Notebook on beş inç arkadaşlar yedi bin lira. Canon G otuz dört otuz tanklı yazıcı dört bin altı yüz lira. Volta R A beş yüz seksen C C'lik offroad benzinli A T V seksen beş bin T L. Trax Bluetooth hoparlör üç yüz elli T L. Piranha elli dört kırk masaüstü telefon tablet standı yetmiş dokuz lira. Piranha Bluetooth kulaklık iki yüz elli T L. Piranha şarjlı Bluetooth mouse iki yüz seksen lira. Borosilikat fincan takımı dört parça yüz otuz lira. Juno kadın yüksek tabanlı zebra desenli terlik doksan beş T L. Juno kadın kalpli içi tüylü terlik seksen T L. M G S oyuncak çift çiftlik mini hamur çantası yetmiş beş T L. M G S oyuncaktan söktak römorklu traktör yüz seksen lira. Büyük vagonlu araba üç yüz lira. Helikopter asker seti yüz seksen. Şehrin kırılmaz araçları elli beş T L. Kodlama algoritma gelişim kitapları yirmi dokuz lira. Puedo oyuncak manyetik puzzle otuz beş. Smart oyuncak peluş meyveler tanesi altmış dokuz T L. Resmi katalogdan oradan buradan kanalımızda A yüz bir otuz bir Ekim iki bin yirmi dört kataloğunu dilimiz döndüğünce tek tek sizlere anlatmaya çalıştık. Videoyu faydalı bulduysanız eş, dost, sevdiklerinizle WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan, farklı sosyal mecralardan paylaşmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler güzel yorum ve desteklerinize. Hoşça kalın.